Merhaba arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün de humus yapacağız. 2 su bardağı nohutumuzu akşamdan ısladım. Şimdi de pişirdim. Şöyle kabuklarını çıkaracağım. Eğer son haşlayıp 15 dakika kala içine karbonat atarsanız böyle kabukları daha iyi soyulacaktır. Bu şekilde kabuklarını soyuyorum. Tekrar soyduktan sonra videomu açacağım. Nohutlarımızın kabuklarını soydum. Şöyle de göstereyim. Şimdi robotumuzun içine alıyoruz. Önce nohutlarımızı, sonra bir tane limonu rendeledik. Şöyle bir çay bardağı tahinimiz var. Bir çay kaşığı kimyon ekliyoruz. Şöyle 3 diş de sarımsağımızı ekledikten sonra bir tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. Tuzu siz istediğiniz kararda ekleyebilirsiniz. Benim bir tatlı kaşığı. Robotumuzu çalıştıralım. Robotumuzla güzel kıvam alana kadar çekiyoruz. Şöyle açalım, kıvamına bir bakalım. Kıvamı biraz katı arkadaşlar. Bu esnada ne yapıyoruz? Bir yemek kaşığı yoğurt ilavesi yapabiliriz. Biraz daha açmak için humusumuzu. Tekrardan kapatıp blenderla tekrar devam ediyoruz. Humusumuz hazır arkadaşlar. Şimdi servis tabağımıza alacağız. Hazırladığımız humusumuzu tabağımıza alıyoruz. Şöyle de süsleyelim.
Biraz da yağ döküyoruz. Hakiki zeytinyağı dökerseniz daha güzel olur. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.